Merhaba arkadaşlar, şimdi elimde tavşan tutuyoruz.
Neresi burası?
Tamam,
İzmir Kordon.
İzmir Kordon'dayız de.
<laughs> Tamam, ben dedim.
Ben niye bakarak söylüyorum.
Çok tatlı değil mi?
Şöyle kolunu birleştir, birleştir kolunu. Aferin.
Ay!
Korkma, tırnaklarından bir şey olmaz.
Bebek o daha, bebek bebek.
Tırnakları geliyor, gıdıklıyorsun.
Etrafı görelim.
Gel senin gibi. Ana. Annesi ne yapıyorsun sen? Gel, gel şuraya. Ben seni seveyim bir. Gel, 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 gel.
Bak ayrılmıyorum.
Evet, gönül bilekleri efendim. Sevsinler, hoş geldiniz.
Seni seveceğim.
Hoş geldiniz.
Sevdim ben seni. Çok sevdim ben seni. Çok sevdim. Uy. Minoş, Minoş, Minoş ne yapıyorsun burada? Mino, no, no. Pıt, pıt diye alacağım seni bak.
Tamam kızım, şimdi başkaları da sevsin.
Çok tatlıyız.
Dönüşte yine severiz, tamam mı?
Ama çok tatlıyız.
Dönüşte yine severiz, olur mu? Kızım abi ya çok şey yapma.
Sana tavşan alalım mı?
Daha yavru.
Ha?
Ya, evet ya.
Sana tavşan alalım mı böyle?
Çok tatlıyız baba ya.
Bakacaksın mı?
Evet bakarız.
Balıklara çok baktı. Sıra tavşanda.
Yani çok sevdim bak. Şimdi
Aa,
böyle çok sevdim.
Al bakayım.
Al kucağına.
Al kucağına.
Al tabii.
Bak bu da bırakmıyor bak bak bak.
Tut, korkma.
Ay ne kadar tatlı hakikaten.
Şöyle severim seni. İyice seni de. Seni de sevdik. Bir tamam.
Hadi gel Kordon boyu. Skuter'a bin.
Çok tatlısın.
Tamam, yine seversin.
Kızım dönüşte yine seversin, tamam mı?
Dönüşte gene gelsin, tamam.
Şimdi arkadaşlar İzmir Saat Kulesi'ne gidiyoruz. Hadi gelin.
Zübeyde Hanım gemisi. Zübeyde Hanım İstanbul yazıyor.
Hadi gelin arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar biraz. Alo.
Bak her şeyde böyle yap, tamam mı?
Kedi sesi geliyor bir yerden. Miau, miau.
Nasıl? Ha, otobüse mi gidiyorsun?
Aylin Saat Kulesi nerede?
Karagöz.
Buldun mu anneciğim?
Bulamadık.
O da mı askere gidiyor?
Ben bulamadım.
Ha, nereye gidiyorsun? Ya kuzum o zaman siz gidin yolculuktasınız.
Elimi tut. Şimdi kayacağız.
Otur, ben gidiyorum.
Bırak. Gönder bir turu yapsın yesin.
Devam ediyoruz videomuza. Hadi koş koş. İzmir Saat Kulesi neredesin? Aylin seni arıyor. Ay keyfe bak ya. Çok iyi.
Sence Saat Kulesi nerede olabilir?
<laughs>
Aynen seni bekliyorum.
Oh, çok esiyor. Aylin Saat Kulesini arıyor. Ay, nasıl döneceğiz? Saat Kulesi.
Nerede?
Neredesin?
Burada. Şu cami mi neydi? Bu başımıza gelenler burada. Yarın arkadaşlar şimdi buraya gideceğiz.
Ne?
Nasıl ettim?
Çok sert değil mi? Yeni kopardığımız için gitmiyor. Bunu alalım, odamıza götürelim. Nasıl alerjimiz de var.
Bakın ne oldu anne? Çiçeğimize. Bak bak bak. Anne çiçek öldü. Anne çiçek.
Çok tatlı. <laughs> Oyuncak gibi ya, minnacık. Ay uçak ne güzel. Güle güle.
Yok böyle bir saat güzel yok.
Gelsin. Gelmiyor ki.
Adı ne?
Yaramaz mısın?
Zeytin.
Zeytin.
Zeytin. Aa, ismi çok güzel. Zeytin. Atla şunun üstüne.
Kızım sevsene. Allah Allah. İlk kez seni korkarken gördüm ya.
Zeytin.
Bak sevmezsen gidecek. Ona...
Ay Zeytin. Zeytin.
İki günden beri de havlamayı öğrendi.
Zeytin. Ay çok tatlı. Zeytin gel, Aylin burada. <laughs> Zeytin gel gel gel. Aylin. <laughs>
Şurada şurada.
Aylin. Aylin. Buldun mu Saat Kulesi'ni?
Evet.
Yaşasın sonunda. Yarım saattir yürüyoruz.
Yavaş yavaş takılırsın oraya. Gel. Bak burada çukur var, takılırsın.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Bir bakar mısınız? Bir kere ben de deneyebilir mi ya? Biz scooter alacağız, onun için geldik buraya.
Nasıl biliyor musun? Şurada da yok.
Aylin. Koş hadi Saat Kulesi'ne koş.
Burada yok.
Skuterla olmaz.
Burada yok. Şurada.
Koş bakalım.
Al.
Ay güzel.
Burada ışık yok olsa. Sen de ışık yok. Aylin.
Evet Aylin, bir şey diyor musun?
Gel şuradan geçelim gel.
İzmir Saat Kulesi.
İzmir saat.
Evet. Evet. Gerçekten çok güzel bir meydan. Ve videomuzu sonlandırıyoruz.